Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'du feya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ittagav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تيأسوا من روح الله. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم أسلمت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Müslümanlar birbirinin umududur. Aziz müminler, bizler için ayrı bir kıymetli olan üç ayları idrak ediyoruz. Önümüzdeki pazartesi gününü salıya bağlayan gece, nice hikmet ve bereketle dolu Berat gecesine erişeceğiz inşallah. Ruhumuzu inciten her türlü hatadan, yaratılış gayemize ve Rabbimizin rızasına yakışmayan her türlü kötülükten beraat etmek için büyük bir fırsat olan Berat gecemiz mübarek olsun. Yüce Rabbimiz bu mübarek geceyi deprem sebebiyle mahzun olan gönüllerimize, acıyla kavrulan yüreklerimize bir teselli ve inşirah, geleceğimize yönelik bir umut vesilesi kılsın. Değerli müminler, hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Allah'ın rahmetinden umut kesmeyin. Evet, Allah'a inanan ve ona sığınan bir müminin gönlünde umutsuzluğa yer yoktur. Zira umuttur insanı yaşatan. İyi ve güzel olanı ummaktır hayata bağlayan. Umut asla gerçeklerden kaçış değildir. Bilakis umut tam bir teslimiyetle Allah'a dayanmak, Sımsıkı bir şekilde azme sarılmak, hikmete ram olmaktır. Dertlerimiz ne kadar büyük, sıkıntılarımız ne kadar fazla olursa olsun, kainatın yegane yaratıcısı olan Rabbimizin rahmet ve mağfiretine sığınmaktır umut. Varlık aleminde hiçbir şeyi başıboş bırakmayan, hikmet ve kudret sahibi Yüce Mevlamızın inayet ve keremiyle nefes almak, huzur ve güven bulmaktır umut. Aziz kardeşlerim, aynı Allah'a, aynı peygambere, aynı kitaba inanan, aynı kıbleye yönelen Müslümanlar birbirlerinin umududur. Her bir Müslüman kardeşinin acısını kendi acısı bilir. Kardeşinin kederini kendi kederi görür. Bu bilinçle darda kalan kardeşinin yanında olur. Sıkıntıyla örselen ruhuna dokunur, garipleşen yüreğine derman olur. Kardeşinin emaneti olan öksüz ve yetim yavrusuna uzanan bir şefkat eli, ona kol kanat geren bir koruyucu olur. Muhterem müminler, inanıyoruz ki her karanlık gecenin nurlu bir sabahı vardır. Yaşadığımız sıkıntılar da son bulacaktır Allah'ın izniyle. Zorluklara Allah bize yeter. O ne güzel vekildir, o ne güzel Mevladır, o ne güzel yardımcıdır diyerek göğüs geren, Allah'a olan sevgisinden ve güveninden güç alarak daima dimdik duran aziz milletimiz bu günleri de aşacaktır inşallah. Yeter ki bizler imanımızın gereği umut ve güveni, birlik ve beraberliği, muhabbet ve samimiyeti kuşanalım. Rabbimize dayanarak, kendimize güvenerek, kardeşlerimizle yardımlaşarak bu zor günlerin üstesinden gelmek için çaba gösterelim. Hutbemi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği şu dua ile bitiriyorum. Allah'ım, sana yöneldik. İşimizi sana havale ettik. Umut ve huşu içinde sana sığındık. Cumanız, cumamız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Ela inne ahsenel kelamu ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam. Barakallahu lena ve lekum ve lisâil bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Elhamdülillahi, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Allahümme ansurul İslam vel müslimin. Allahümme ansur. Allahümme eyyid kelimetel hak. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Bizleri, ana babamızı, ailemizi ve bütün inananları bağışla. Dualarımızı kabul eyle. Şüphesiz sen duaları işiten ve icabet edensin. İbadallah, usikum bi takvallah. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Okuduğum ayeti kerimede muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Fenalığı, azgınlığı ve bütün çirkin işleri yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.